Sıradan bir gün. Okulda keşke bir şey olsa ya. Canım çok sıkılıyor okulda. Okula geldim. Orada niye toplanmışlar? En iyisi yanlarına gideyim. Hey, ne oluyor burada? Boom. Av Kenji'ymiş. Çan çon. Kaçın. Ultili Kenji var. Ne haber, Kenji var? Kaç. Aa, vs diyor. Ben bu işten anlarım. Şimdi gel bakalım. Seni bıçaklayacağım. Çing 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 çing. Benim de ultim var. Büyük bıçak. Sonunda. Aferin ördek. Yaptın. Ama daha senin işin bitmedi. <laughs>
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. 6 yolla. Leo, Spike, Crow, Sandy çıkardı. Bütün karakterler maxlandı.
Ben baştaki ördektim.